Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldin. Bugün elimizde Grandmaster Choa Kok Sui'nin öğretilerini temel alan bir metin var.
Evet, konumuzda Pranik Şifa ve Arhatik Yoga'nın beş temel direği, oldukça derin bir konu.
Aynen öyle. Senin için bu metni masaya yatırıyoruz şimdi. Amacımız ne peki? Bu öğretinin e, özüne inmek istiyoruz.
Özellikle de karakter inşasının ruhsal yolda neden bu kadar merkezde olduğunu anlamaya çalışacağız, değil mi? Ve bu beş temel direk bu yapıyı nasıl destekliyor?
Kesinlikle. Master Choa Kok Sui'nin kendi ifadeleriyle vurguladığı noktaları, e, önemli alıntıları ve bu ilkelerin pratik hayattaki karşılıklarını senin için ayıklamaya çalışacağız.
Güzel bir yol haritası olacak gibi duruyor.
Peki, nereden başlıyoruz? Kaynak daha en başta hani çok net bir uyarıyla giriyor konuya. Karakter gelişimi olmadan ruhsal yola girmenin tehlikeleri üzerine.
Evet, o kısım çok çarpıcıydı.
Hatta Master Choa Kok Sui'den doğrudan bir alıntı var ki bence tüm sohbetimizin tonunu belirleyecek. Karakter inşanız yoksa ruhsal yola girmeyin. Neden? Her şey güyür. Yani ilerledikçe bir şey arınmamışsa o şey takılıp kalacaktır.
Bu gerçekten güçlü bir başlangıç, çok net bir çerçeve çiziyor.
Kesinlikle. Metin bu beş temel direğin Master'ın e, öğrencilerin beklenen hızda ilerlemediğini fark etmesi üzerine Arhatik Yoga'nın hazırlık seviyesi için özel olarak yapılandırıldığını da ekliyor.
Hmm, yani bu direkler o takılıp kalma riskini azaltmak için bir nevi şey gibi, bir e, güvenlik ağı ya da yol haritası gibi tasarlanmış.
Aynen öyle. O zaman bu yol haritasının ilk durağına bakalım mı? Yüce varlığa teslimiyet ve ruhsal öğretmene saygı.
İlk ve belki de en temel direklerden biri.
Kaynak bunu nasıl açıklıyor? İçimizdeki direnci azaltıp ilahi enerjiye veya lütfa karşı daha iletken hale gelmek olarak tanımlıyor. Bu iletken olma fikri ilginç geldi bana. Ne dersin?
Kesinlikle ilginç çünkü burada teslimiyet pasif bir bekleyiş değil sanki. Daha çok aktif bir alıcı olma hali gibi sunuluyor. Kaynak bu noktada Satguru yani ruhsal öğretmen kavramını devreye sokuyor.
Evet, ona nasıl bir rol biçiyor peki?
Oldukça çarpıcı bir rol, ilahi kutsamalar için bir tür elektrik prizi. Bu benzetme çok şey anlatıyor aslında.
Elektrik prizi mi? İlginç.
Evet, yani öğretmenin sadece bilgi aktaran biri olmadığını, aynı zamanda daha yüksek bir enerji kaynağına bağlanmamızı sağlayan bir aracı olduğunu ima ediyor. Metin şeyin altını çiziyor, hani popüler kültür ikonları veya geçici hevesler yerine.
Yani doğru rol modelleri seçmek.
Aynen. Bize gerçekten ruhsal anlamda güç katacak, yol gösterecek, tökezlediğimizde elimizden tutacak ve hatta zor zamanlarda içimizi ferahlatacak bir rehber bulmanın önemini vurguluyor.
Anladım. Yani Sat Guru hem bir kılavuz hem de ilahi enerji akışında güvenli bir kanal işlevi görüyor.
Gibi.
Bu teslimiyet ve saygı da öğrenme sürecindeki egoyu veya direnci azaltarak o iletkenliği arttırıyor anlaşılan.
Elektrik prizi benzetmesi gerçekten akılda kalıcı. Yani doğru rehber sadece yolu göstermiyor, aynı zamanda o yolda ilerlemek için gereken enerjiyi almamıza da yardımcı oluyor gibi bir durum var.
Tam olarak öyle.
Peki bu iletken hale gelme fikrini aklımızda tutarak ikinci direğe geçelim o zaman. Arınmalar. Kaynak bunu ikiye ayırıyor, fiziksel ve içsel arınma. Fiziksel deyince sanırım daha elle tutulur şeylerden bahsediyoruz.
Evet evet, fiziksel arınma kısmı oldukça somut öneriler içeriyor. Kaynak burada üç ana noktaya odaklanıyor gibi. Birincisi diyet.
Diyet, ne gibi öneriler var?
Metin bazı yiyeceklerin kirli ve kaba enerjiye sahip olduğunu belirtiyor ve bunlardan kaçınılmasını öneriyor. Örnek olarak domuz eti, domuz yağı, yayın balığı ve pulsuz deniz ürünleri veriliyor.
Hmm, yani ne yediğimiz enerji bedenimizi doğrudan etkiliyor deniyor.
Aynen. Buradaki mantık bedene giren enerjinin kalitesini yüksek tutarak fiziksel bedeni daha hassas enerjilere hazırlamak. İkinci noktada kaçınma.
Nelerden kaçınmak gerekiyor?
Uyuşturucu ve sigardan kesinlikle uzak durulması gerektiği çok net bir dille ifade ediliyor. Alkol konusunda ise tam bir yasaklama yok ama ölçülü olunması tavsiye ediliyor.
Anladım. Bunların enerji bedenine zararları olduğu düşünülüyor yani.
Tabii blokajlar veya yırtıklar oluşturabileceği, bu yüzden ruhsal pratiklerin etkisini azaltabileceği veya dengesizleştirebileceği vurgulanıyor. Üçüncüsü de egzersiz ve nefes.
Bu neden önemli peki?
Bu kısım özellikle önemli görünüyor. Kaynak, meditasyon öncesi ve sonrası yapılacak fiziksel egzersizlerin ve özel nefes tekniklerinin altını çiziyor. Bunların amacı ne? Enerji merkezleri olan çakraları temizlemek, aktive etmek.
Yani bedeni meditasyona hazırlamak gibi mi?
Evet, bedenin meditasyon sırasında alınacak olan o yoğun ilahi enerjiyi hazırlamak, yani bedeni adeta bir enstrüman gibi akort etmekten bahsediyor. Bu egzersizler olmadan alınan yüksek enerjinin bedende dengesizlik yaratabileceği ima ediliyor.
Anlıyorum. Yani fiziksel arınma, bedeni daha yüksek frekanslı enerjiler için hazırlayan bir tür altyapı çalışması gibi. Mantıklı geldi.
Aynen öyle.
Peki, içsel arınma. Bu bizi doğrudan başlangıçtaki o kritik uyarıya geri götürüyor sanırım. Karakter inşanız yoksa ruhsal yola girmeyin, zayıflıklarımızın ruhsal ilerlemeyle birlikte büyüyeceği uyarısı vardı.
İçsel arınma tam olarak bu noktaya mı dokunuyor?
Kesinlikle öyle. İçsel arınma, karakter inşasının ta kendisi aslında. Kaynak ruhsal pratiklerle elde edilen enerjinin ve gücün artmasıyla birlikte kişinin içindeki arınmamış olumsuz eğilimlerin işte öfke, kibir, kıskançlık, hırs, tembellik gibi.
Yani karakter zayıflıklarının.
Evet, o zayıflıkların da aynı oranda büyüyeceği ve güçleneceği tehlikesine işaret ediyor. Başlangıçtaki o takılıp kalacaktır ifadesi burada anlam kazanıyor.
Hmm, yani o enerji iyiye de kötüye de kanalize olabilir gibi.
Tam olarak eğer bu içsel virüsler temizlenmezse artan ruhsal enerji bu virüsleri besleyebilir ve kişi yoldan sapabilir, hatta kendine veya başkalarına zarar verebilir. Bu yüzden metin içsel arınmayı sadece kişisel bir gelişim adımı olarak değil,
Aynı zamanda ruhsal yolculuğun güvenliği için bir zorunluluk olarak görüyor.
evet, sürdürülebilirliği için zorunlu bir ön koşul olarak sunuyor. Bu ilk direkteki teslimiyet ve saygıyla da bağlantılı aslında. Arınmış bir karakter, aldığı rehberliği ve enerjiyi daha doğru kullanabilir.
Bu çok önemli bir bağlantı gerçekten. Yani arınma hem bedeni hazırlıyor hem de karakteri sağlamlaştırarak ruhsal gücün yanlış kullanılmasını önlüyor. Güçlü bir temel oluşturuyor.
Aynen.
Bu sağlam temel üzerine inşa edilecek üçüncü direğe geldik o zaman, meditasyonlar. Kaynak, Master Choa Kok Sui'nin farklı seviyeler için pek çok meditasyon tekniği geliştirdiğini söylüyor ve yine bir alıntıya yer veriyor. Meditasyon ruhsal bir uygulama veya ruhsal bir tamamlanmadır. Meditasyonun amacı birliktir.
Evet, bu birlik amacı önemli.
Bu birlik amacı meditasyonu sadece zihin sakinleştirmekten öte bir işlevi olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle kaynak meditasyonu ruhsal özümüzle, yüksek benliğimizle ve nihayetinde ilahi olanla birleşme aracı olarak konumlandırıyor. Metinde birkaç örnek meditasyon da veriliyor. Her birinin kendine özgü bir amacı ve işlevi var gibi duruyor.
Ne gibi örnekler var?
Mesela İkiz Kalpler Meditasyonu, Meditation on Twin Hearts var. Kaynak bu meditasyonun muazzam miktarda ilahi enerjiyi, yani spiritüel enerjiyi kişinin enerji sistemine indirdiğini belirtiyor.
Vay, muazzam miktarda diyor. Ne işe yarıyor bu enerji?
Bu yüksek frekanslı enerjinin tıpkı güçlü bir şifa akımı gibi enerji bedenindeki blokajları, etkilenmiş çakralar ve zayıflıkları yaralı aurayı temizlemeye ve onarmaya yardımcı olduğu ifade ediliyor. Burada çok ilginç bir detay var yalnız.
Nedir o?
Master Choa Kok Sui, bu meditasyonla gelen güçlü enerjinin sadece kişisel şifa için değil, aynı zamanda dünyayı ve tüm canlıları kutsamak için de kullanılmasını öğretiyor.
Aa, bu çok güzelmiş. Yani bireysellikten çıkıp bir hizmet eylemine dönüşüyor.
Aynen. Bu da beşinci direkle bir bağlantı kuruyor aslında.
Bir diğeri yüksek ruh meditasyonu, Meditation on Higher Soul.
Onun amacı neymiş?
O daha spesifik, kişinin kendi yüksek ruhuyla yani içsel bilgeliği ve tanrısal özüyle olan bağlantısını güçlendirmek. Bu sayede içsel rehberliğe daha açık hale gelmek ve ruhsal farkındalığı arttırmak hedefleniyor.
Anladım. Bir de arhatik yoga meditasyonları var sanırım.
Evet, arhatik yoga meditasyonları. Bunlar daha ileri seviye pratikler. Kaynak çok detaya girmese de bunların ruhsal gelişimi hızlandırmak, çakraları ve enerji bedenini daha sistematik bir şekilde geliştirmek ve farklı bilinç seviyelerine ulaşmak için tasarlanmış özel meditasyonlar olduğunu anlıyoruz. Zaten arhatik kelimesi
Evet, o kelimeyi özellikle belirtmemiz istenmişti. Arhatik, yani arhat, aziz veya aydınlanmış varlık seviyesine giden yol anlamında.
aynen o anlama geliyor. O seviyeye ulaşmayı hedefleyen yolu ifade ediyor.
Farklı amaçlara hizmet eden, farklı derinliklerde araçlar sunulmuş anlaşılan. Peki meditasyonlarla içsel bağlantıyı kurduk diyelim. Dördüncü direk ne diyor? Çalışma, öğrenme. Burada da Master Choa Kok Sui'den çarpıcı bir söz var. Öğrenme süreci isteğe bağlıdır.
Evet, bu söz ilk başta biraz kafa karıştırıcı olabilir.
Aynen, öğrenmek nasıl isteğe bağlı olur ki? Mecburi değil midir gelişmek için?
İşte bu söz aslında çok derin bir noktaya parmak basıyor. Kaynak sadece kitap okumanın veya bilgi toplamanın yeterli olmadığını vurguluyor. Gerçek öğrenmenin o bilgiyi anlama, özümseme ve hayata geçirme isteğiyle mümkün olduğunu söylüyor.
Ha, yani istemek lazım gerçekten öğrenmeyi.
Kesinlikle. Eğer bu istek yoksa okuduklarımız yabancı bir dilde anlamadan kelimeleri tekrar etmekten farksız olur diyor metin. Yani aktif bir katılım ve anlama niyeti şart.
Anladım. Sadece bilgi biriktirmek değil yani.
Değil, ayrıca neyi öğrendiğimiz konusunda da seçici olmamız gerektiği belirtiliyor. Her bilginin, her kitabın değerli olmadığı, hatta bazı çöp bilgilerin zihnimizi doldurarak gerçek anlayışın gelişmesini engelleyebileceği uyarısı yapılıyor.
Doğru kaynak seçimi yani.
İyi kitaplarını inceleyerek, yani zamanın testinden geçmiş, derinlikli bilgileri araştırarak anlayışımızı geliştirmemizi tavsiye ediyor. Yani öğrenme sadece bilgi depolamak değil, bilgeliğe dönüşen bir anlayış inşa etme süreci olarak tanımlanıyor.
Öğrenme isteğe bağlıdır sözü şimdi çok daha anlamlı geldi. Pasif bilgi tüketicisi olmak yerine aktif bir anlayış arayıcısı olmak gerekiyor. Kaliteli kaynak seçimi ve gerçek anlama arzusu çok önemli noktalar.
Kesinlikle.
Peki, tüm bu içsel ve zihinsel çalışmaların dışa yansıması ne olacak? Geldik beşinci ve son direğe. Hizmet ve ondalık verme.
Kaynak, insanlığa hizmet etmenin ruhsal ilerlemeyi hızlandırdığını, kalp çakrasını açtığını ve kişiyi sevgi dolu şefkatle doldurduğunu söylüyor.
Evet, bu da uygulamanın dışa dönük yüzü gibi.
Burada da bir alıntı var. İyi işler ve iyi eylemler hizmet ettiğinizde fizikselleşir. Yani hizmet soyut bir iyi niyetten öte somut sonuçları olan bir eylem.
Aynen öyle. Hizmet bu öğretide sadece bir iyilik yapma eylemi değil, aynı zamanda ruhsal gelişim için güçlü bir katalizör olarak görülüyor. Başkalarına yardım ederek aslında kendi egomuzu aştığımız, kalp merkezimizi yani sevgi ve şefkat kapasitemizi genişlettiğimiz ve evrensel enerji akışıyla daha uyumlu hale geldiğimiz belirtiliyor.
Hı hı.
Bu uyum da ruhsal ilerlemeyi doğal olarak hızlandırıyor.
O fizikselleşir ifadesi de ilginç. Yani elle tutulur sonuçları oluyor.
Evet, yapılan hizmetin hem alana hem verene somut, gözle görülür faydalar sağladığını ima ediyor. Ondalık verme ise bu hizmet anlayışının daha yapılandırılmış maddi bir ifade.
Ondalık verme tam olarak nedir?
Kaynak bunu gelirimizin belirli bir yüzdesini, geleneksel olarak yüzde onu olduğu söylenir ama metin spesifik bir oran vermiyor. Prensibi vurguluyor, düzenli olarak hayır kurumlarına, ruhsal organizasyonlara veya ihtiyacı olanlara verme pratiği olarak açıklıyor.
Peki bunun altında yatan mantık ne? Sadece yardım etmek mi?
Sadece o değil. Bunun temelinde çok güçlü bir prensip yatıyor: karma yasası. Metin, bu yasanın ne ekersen onu biçersin ilkesine dayandığını söylüyor.
Yani verdikçe bize de geri dönecek mi?
Aynen. Yani cömertlikle verdiğimizde, özellikle de parayla yardım ettiğimizde, evrensel yasanın bir gereği olarak bize de bolluk ve refahın geri döneceği düşüncesi vurgulanıyor. Master Choa Kok Sui'nin şu sözü bu inancı pekiştiriyor. Para söz konusu olduğunda ondalık verin, ondalık verin, ondalık verin. Bu tüm dinlerde anlatılır.
Vay canına.
Yani ondalık verme sadece bir bağış değil, aynı zamanda bir refah yaratma ve paylaşma eylemi olarak sunuluyor. Bir nevi evrensel akışa katılma gibi.
Vay canına. Bu beş direk, teslimiyet ve saygı, arınmalar fiziksel ve içsel, meditasyonlar, çalışma, öğrenme, hizmet ve ondalık verme, bir araya geldiğinde oldukça kapsamlı ve şey, bütüncül bir sistem oluşturuyor gerçekten.
Evet, birbirini tamamlayan parçalar gibi.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde senin için, yani bu metni bize ulaştıran dinleyicimiz için ne anlam ifade ediyor? Bu sadece pranik şifa veya arhatik yoga yolunu takip edenler için mi geçerli? Yoksa daha geniş bir çerçevede de bir anlamı olabilir mi bu direklerin?
Güzel soru.
Kaynağın kendisi bu direkleri arhatik yoga hazırlık seviyesi için yapılandırdığını belirtse de, bence altında yatan prensiplere baktığımızda aslında çok daha evrensel temalar görüyoruz. Şöyle bir düşünelim mi kısaca?
Tabii, lütfen.
Birincisi, teslimiyet ve saygı. Kendinden daha büyük bir ideale, amaca veya rehberliğe açık olmak, egonun direncini kırıp öğrenmeye ve dönüşmeye izin vermek. Bu her yolda geçerli olabilir.
Evet, doğru.
İkincisi arınmalar. Kendini geliştirme çabası, hem bedensel sağlığa dikkat etmek hem de olumsuz düşünce, duygu ve davranış kalıplarından, yani karakter zayıflıklarından kurtulmaya çalışmak. Bu da evrensel bir ihtiyaç.
Kesinlikle.
Üçüncüsü meditasyonlar. Düzenli olarak içe dönme, zihni sakinleştirme, farkındalığı artırma veya daha derin bir bağlantı kurma pratiği, tefekkür, iç gözlem, adına ne dersen de bu da birçok öğretide var.
Hı hı.
Dördüncüsü çalışma öğrenme, sürekli merak duyma, anlama isteği, bilgiyi bilgeliğe dönüştürme çabası ve kaliteli kaynaklardan beslenme disiplini, hayat boyu öğrenme dediğimiz şey aslında.
Beşincisi de
Hizmet ve ondalık verme, dünyaya ve başkalarına katkıda bulunma, sahip olduklarını paylaşma ve bunun getirdiği bağlantı ve tatmin duygusu. Bu da insan olmanın temel bir parçası belki de.
yani demem o ki bu beş ilke belirli bu ruhsal yola adanmış olsan da olmasan da daha dengeli, anlamlı, amaç odaklı ve bütüncül bir yaşam sürmek isteyen herkes için geçerli olabilecek bir çerçeve sunuyor aslında.
Aynen öyle. Bunlar pek çok farklı bilgelik geleneğinde veya kişisel gelişim yaklaşımında yankılarını bulabileceğimiz temel yapı taşları gibi. Belki de asıl soru şu, bu beş direkten hangisi şu anda senin hayatında daha fazla yankılanıyor, hangisi sana buraya biraz daha dikkat etmelisin diyor.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bu incelemeden benim çıkardığım en çarpıcı şeylerden biri, hani başta da konuştuğumuz gibi ruhsal pratiklerin veya tekniklerin tek başına yeterli olmadığı, hatta karakter sağlamlığı olmadan tehlikeli bile olabileceği fikri.
Çok doğru bir nokta.
Önce temel yani karakter, sonra üzerine bina. Bu beş direk de o binanın sağlam sütunları gibi duruyor.
Çok güzel bir özet oldu ve tabii ki bu sohbetimiz kaynağın sunduğu bilgilerin sadece bir kesiti, daha fazlası var mutlaka.
Evet, kaynakta da belirtiliyordu sanırım.
Evet, metin konuyu daha da derinlemesine araştırmak isteyenler için Master Choa Kok Sui'nin Modern Pranik Şifa ve Arhatik Yoga'nın Kökeni, The Origin of Modern Pranic Healing and Arhatic Yoga kitabına başvurulabileceğini de belirtiyor.
Hmm, daha fazla detay için iyi bir kaynak olabilir.
Muhtemelen bu direklerin felsefesi, uygulamaları ve kökenleri hakkında daha fazla detay o eserde bulunabilir.
O zaman sana üzerinde düşünebileceği son bir soruyla veda edelim.
Bugün konuştuğumuz bu beş temel direk, yüce varlığa teslimiyet ve ruhsal öğretmene saygı, fiziksel ve içsel arınmalar, meditasyonlar, çalışma, öğrenme isteği ve hizmet paylaşma, senin şu anki yaşam yolculuğunda en çok hangi alana ışık tutuyor?
Belki güçlendirmen gereken bir alan, belki zaten güçlü olduğun ama daha bilinçli yaklaşabileceğin bir yön, üzerine düşünmekte fayda var.
Bu prensipler kendi kişisel veya ruhsal gelişim yolunda sana nasıl bir pusula olabilir? Bunu bir düşün istersen. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.